Bu alemi terk edesiye kadar, öleceğimiz güne kadar da bir yaşamımız da namazdır bizim. Bu müddet içerisinde de her halimizle onunla konuşmanın, onunla beraber olmanın, onunla sevişmenin zevkini tatmamız lazımdır. Namazdayken bir musalli olan, yani namaz kılan kişi, Cenab-ı Allah'la idrakıyla, ifadeleriyle nasıl görüşüyorsa, aynen onun gibi yaşamda da görüşmesini sağlayabilirse, o zaman onunla beraber olur daima. Onun dışında hiçbir üzüntüye, hiçbir kedere girmeden daima hakla beraber olma zevkine erer. Bir Veliullah da öyle diyor. Söyler kelam, bakar sana, görmez gözü hiç masiva. Vermiş gönlünü haktan yana, hep gördüğü didar olur. Sizin karşınızda söyler kelam, gözüyle de bakar sana. Gözü görmez hiç masiva. Çünkü hitap ettiği kişilerin Cenab-ı Allah'ın birer tecelli olduğunu, olduğunu bilincine erdiği için masiva görmez. Çünkü o kişi öyle hale gelmiş ki artık vermiş gönlünü haktan yana. Gönlünü haktan yana vermemiş olsaydı gayret görebilirdi. Ama vermiş gönlünü haktan yana, hep gördüğü didar olur diyor. İşte aynen bunun gibi bir kişi de namazdayken Cenab-ı Allah'la konuştuğunu bilemiyorsa, yaşantı içerisinde ömrü müddetince Cenab-ı Hak'la alışveriş yapmıyor, görüşmüyorsa bilsin ki gaflettedir. Namazda iken iki rekat namazın sonunda ettehiyyatü'ye oturuyoruz. Bu hadis-i şeriftir. Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç çıktığı zaman bu hadisi irade etmiştir. Ettehiyyatü lillahi ve selavatü ve tayyibat.
Tesbihatlar, dualar, tazimler, her türlü saygı ve hürmet sanadır ya Rabbi. Diyor. Kim diyor? Her namaz kılan kişi diyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatühü. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Kulun dilinden Cenab-ı Allah da bunu söylüyor. Ne diyor? Selamım, selametim, bereketim, mutluluğum, her türlü lütfu ilahim senin üzerine olsun diyor. Büyük bir lütuf. Böylece karşılıklı görüşüyorlar. Ve melekler de diyorlar ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Biz şahitlik yaparız ki Hazreti Allah birdir. Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Şahitlik yapıyorlar. İşte insanoğlu da kendi vücut ülkesinde böylece kulluğunun idrakına vardığında Cenab-ı Allah'a karşı olan kurbiyetinin gereği olarak bir kul olarak ettehiyyatü okusa ve kendisinden de Cenab-ı Allah'ın böylece ettehiyyatünün yarısından sonra olan kısmında da cevap verdiğini duyacaktır. Ve kendi kuvvelerinin, kendi aza ve sıfatlarının kuvveleriyle biz de şahitlik yaptık. Çünkü siz kendi vücut ülkenizde, kendi gönül aleminizde bu zevke sahip olduğunuz için bunu karşılıklı terennüm ettiniz, karşılıklı ifade kullandınız. Biz de buna şahitlik yapıyoruz. Onun için Hazreti Allah birdir. Çünkü başkası yok. Hazreti Muhammed ise onun aynasıdır. Onun kemalat sıfatlarıdır. Ondan tecelli edip duruyorsun sen ya Rabbi. Biz onu da hem kuludur hem Resulüdür. Yani Allah'ın zahirde nasıl peygamber tebligatını yapıyorsa, Allah'ın meşazlarını ümmetlerine bildiriyorsa, batında da Cenab-ı Allah'ın tecellisi Muhammed aynasından kendisini ishar edip durmaktadır. Aynı şeydir, değişmez. İşte namazda böyle bir Cenab-ı Hak'la görüşme hali kişide tecelli ettiğinde afakta, yani yaşantımız müddetince eşlerimizle, çocuklarımızla, alışveriş yaptığımız müesseselerle, iş yerimizde bütün muamelelerimizin de bir miraç olduğunu, Cenab-ı Allah'la karşılıklı görüşme olduğunu, Cenab-ı Allah'la beraber olma zevkinin idrakı tecelli edecektir. Çünkü ayrı değildir ki onlar. Her varlık onunla kaimdir. Bütün varlıklar hep onun varlığıyla var oldukları için hangi masarla alışveriş yaparsanız yapın, hangi masarla muamele yaparsanız yapın, hep Cenab-ı Hak'la alışveriş yaparsınız.
Verdiğiniz sadakalar evvel Allah'ın eline değer. Yaptığınız muameleler evvela Hakk'a aittir. Kula değil. Kulun varlığı yoktur zaten. İşte bu idrakımızı düzeltmemiz lazım. Bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bu unsuriyet, bu beşeriyet gözlüğünü çıkarmadıktan sonra bu söylemiş olduklarım zevklere kardeşlerimizin sahip olmaları mümkün değildir. O da dediğim gibi Hak mürşidinden geçiyor. Onun talimatı, onun terbiyesinden geçiyor. Çünkü bunca enbiya ve evliya, yani peygamberler ve evliyalar bu halkı davet eyledi. Niçin davet ettiler? Peygamberler ve evliyalar bu halkı davet eyledi. Tek Allah'ın vahdaniyet sırrını öğretmek için. Zatından sıfatlarına, sıfatlarından esma olarak fiilleriyle eserlerini gösterisinin, gösterişinin idrakına vakıf olsunlar da her kiminle temas ederlerse etsinler, Hakk'ın oradaki mevcudiyetinin zevkiyle zevkler olsunlar. Ayrılığa düşmesinler, ihtilafa düşmesinler. Hep kavga gürültüyle ömürlerini bitirmesinler. Huzur ve mutluluk içerisinde yaşasınlar diyor Cenab-ı Allah. Ama bizler ne yapıyoruz? Hep ayrılık vadisinde kalmışız. Hep süfliyet vadisinde kalmışız. Hep dünyayı düşünmekten mütevellit hak ve hakikate düşünemeyecek hale geldiğimiz için hep azap çekiyoruz. Yoksa Allah kulun azabı etmez. Kul kendi azabını kendi hazırlar. Onun için inşallah bizlere de Cenab-ı Allah hidayet etsin, güç ve kuvvet versin de bu cehennem azabından hepimizi kurtarsın. Evet. Soru mu soracaksın Hasan?
Sor derse sorarım diye aklımda tutuyordum.
<laughs> Sor bakalım o zaman.
yetmiş taş atma mevzusundaydı.
Biraz evvel izah etti bunu, sen yoktun burada.
Evet efendim. Yok, buradaydım ben. O mevzudaydım da o zaman bir tecelli olmuş idi birisi.
He.
Sor derse sorarım diyordum. Sor dediniz.
Buyur. Sor dedim.
Yine Ramazan'da nefsine arif olan kişi arefe yoktur. Kurbanda Hakka arif olmuştur. Arefe vardır. Zahirinde de ikisinin arasında yetmiş gün vardır. Bu da o manada zevk edilebilir mi?
Tabii.